Sayfa otuz üçün çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. İlk soruya bakalım. Şimdi dik koordinat düzleminde f, g ve h doğrusal fonksiyonların grafikleri verilmiş. Fonksiyonlarla ilgili iki eşitlik verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangi sırasıyla kırmızı, mavi, yeşil grafiklere ait fonksiyonlardır diyor. Şimdi arkadaşlar fx'in grafiği, ilk eşitlikten bahsediyorum. Burada g eksi x yazdığı için gx'in grafiğinin y eksenine göre simetridir. E bir de önünde eksi olduktan sonra, onu aldıktan sonra da bu ne yapıyordu önüne eksi koymak? Bunu x eksenine göre simetrini alıyor. Yani önce y sonra y, önce y sonra x eksenine göre simetri alınacak. Mesela bir tanesine gidelim f diyelim. Buna f diyelim. Atalım yani. Pardon, buna g diyelim. G'yi şey yapacağız ya. Alacağız ya simetri. Şimdi g eksi x bunu ne yapıyor? Y eksenine göre simetrini alıyor. Bunu yapıyor. E, eksi önünde eksi, eksi ne yapıyor? Bunun x eksenine göre simetrini alacak. E bunun x eksenine göre simetrini alırsak ne oluyor arkadaşlar? X eksenine göre simetriyi. Şöyle ve şöyle oluyor. Yani mavi doğruyla çakışabilir. E peki doğru mu bu bakalım? Eğer doğruysa bu G'ydi. Maviyi ne bulduk? F bulduk. Bu H olur mu acaba? E şimdi H ne yapıyor? X artı iki ne demek? Fx'i x ekseninde iki birim sola ötelemek demek. E öteleyelim. Şöyle bir şey olsun. iki birim sola öteleyeceğiz işte. Burası eksi dört ise eksi altıya gitsin mesela. E sonra da ne diyor? Önünde eksi var. Eksi olduğu için bunun da x eksenine göre simetrini al diyor. E bunun x eksenine göre simetrini aldığım zaman şu parça şuraya gelebilir. Denk gelebilir yani. Bu parça da buraya denk gelebilir. Yani özetle iki eşitliği de sağlayan bir şey bulmuş olduk. Bu F, bu G, bu da H. E neymiş kırmızı G? Mavi neymiş F? Yeşil neymiş H? G, F, H. Yani hangi şıkkımız oluyor? Bolu şıkkımız cevabımız oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Gene vermiş üç tane F, G, H. G X'e demiş ki F eksi X artı N, H X'e de M eksi G X demiş. Önce kafa karıştırmamak için şunu eksi G X artı M yapalım. Aynı şey zaten. M eksi N kaçtır diyor. Şimdi bu soruyla ilgili de gene bir tanesini F diyelim, bir tanesi H diyelim, bir şey diyelim yani. Tamam. Mesela F yeşil olsun. E, G X diyor ki F'in diyor F eksi X dediği için F'in Y eksenine göre simetrini al diyor. F'in Y eksenine göre simetrini alalım. Şu olsun. Sonra da diyor ki bunu n birim y ekseninde ötele diyor. Yani yukarıya da aşağı bilmiyorum. Yukarı ötelesem böyle bir şey gelir, şekilde yok. Aşağı ötelesem böyle bir şey gelir, şekilde yok. Yani özetle bu F olamazmış. F hangisi olsun? Başka bir tanesini F diyelim. Hadi kırmızı olsun F.
F'in y eksenine göre simetrini alalım. Şu. Sonra da n birim aşağıya da yukarı diyor. N'in ne olduğunu bilmediğimiz için. Aşağı ötelesem böyle bir şey olur. Yok. Yukarı ötelesem aha buna denk gelebilir. O yüzden bu f olabilir. Eğer bu f ise bu g olabiliyor mu? Eğer oluyorsa da eksi ikiden sıfıra gittiği için iki birim yukarı ötelendiği için n'e artı iki diyebilir miyiz? Aşağıdaki bize bunu anlatacak. Şimdi diyor ki hx diyor gx'in diyor eksi gx artı m'e eşit diyor. E, gx'in önünde eksi olması ne demek? X eksenine göre simetrik demek. G'nin x eksenine göre simetrini alalım. E bunu da ben şu kadarcık yukarı ötelediğim zaman yeşile denk getirebilirim. O yüzden doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Yani özetle şunu yaptık ya. N birim öteleyeceğim ya. N birimde kaç çıkıyor? Artı üç çıkıyor. O yüzden M'e de üç deriz. M eksi N farkı gelir. M eksi N farkı da üç eksi ikiden bir. Cevabımız Denizli olarak buluruz arkadaşlar. Gelelim buna. Aşağıda gerçel sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx eşittir f iki eksi x olduğuna göre g fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle şunu yapalım. Gx eşittir f eksi parantezinde x eksi iki yazalım. İkisi de aynı şey zaten. iki eksi x yapar. Şimdi bunu söz olarak söyleyeceğim ama sonra bunu bir de pratik çözümü de göstereyim. Pratik çözelim daha doğrusu. Bu soruyu böyle geçelim. Şimdi bunu ne yapmanız gerekiyor? Bunda şunu yapmanız gerekiyor. İşte önce fx'in x eksenine göre simetrini alıp eksi olduğu için başında daha sonra da iki birim sağa ötelemeniz gerekiyor. Ya da boş verin, şunu yapın. Bakın ben kaçı biliyorum arkadaşlar? f birin sıfır olduğunu biliyorum. E, f bir sıfır ise ben buraya içeriği bir nasıl yaparım? bir yazarak yaparım. E buraya da bir yazacağım. E G bir f bire eşit çıkıyor. G fonksiyonu için o da sıfıra eşit oluyor. Yani özetle gx fonksiyonu x eksenini bir noktasında kesmesi gerekiyor. E, x eksenini bir noktasında kesen bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Bolu ya da Ceyhan kaldı. İki tanesinden bir tanesi. E bir noktam daha var. O da ne? Eksi üç. Yani f eksi üç sıfır. F eksi üç sıfırı elde etmem için x yerine kaç yazmam gerekiyor? Şurayı bir daha yazalım. Gx f eksi iki x'e eşitti. Unutmayın. F eksi üç sıfır. E ben buraya beş yazarsam f eksi üçü elde ediyorum. E buraya da beş yazacağım. O zaman g beş f eksi üçe eşit. O da eşittir gene sıfır. Yani g beşin de sıfır olması gerekiyor. E o zaman g beşin sıfır olduğu bu. G birin sıfır olduğu bu. Bu da gitti. Cevap Bolu. Yani böyle değer vererek de yapabilirsiniz. Tamam. Geçelim dörde.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonun grafiği eksi bire iki noktasından geçmektedir. Demiş ki bana f eksi bir ikidir demiş. Tamam. Gx f eksi x'e eşit. Şimdi ben f eksi biri biliyorum. Burada x yerine kaç yazarsam eksi bir bulurum. bir yazarsam. Her iki tarafta da yazarsam o zaman g biri f eksi bir buluyorum. G birin de iki olduğunu buluyorum. Yani g fonksiyonu da bire iki noktasından geçiyormuş. E diyor ki gx fonksiyonun grafiği bire eksi iki noktasından geçer diyor. Hemen eş zamanlı bakalım birinci yargıya. Hayır, bire iki noktasından geçer. Yanlış bu. E öbürüne bakalım. Hx f bir eksi x diyor. Şimdi ben içeriği eksi bir yapmak istiyorum. Değil mi? İçeriği eksi bir yapmak istiyorum. İçeriği eksi bir yapmak için x yerine kaç koyacağım? iki koyacağım. E burada da koyarsam buradan ne geliyor? H iki eşittir f eksi bir, o da eşittir iki. E bu ne demek? H ikiye iki noktasından geçmektedir. İkinci yargı diyor ki hx fonksiyonu grafiği ikiye iki noktasından geçer. Doğru. Şimdi kx diyor. Kx'e bakalım. Kx eksi iki fx'miş. E ben eksi biri bildiğim için f eksi bir oluşturmak için eksi bir yazıyorum buradan. K eksi bir eşittir. Eksi iki çarpı ikiden eksi dört geliyor. E bu da kx'in eksi bire eksi dört noktasından geçtiğini anlatıyor bana. Pardon, bir dakika, işlem hatasını yaptık. Düzeltelim. Ne yazdık biz burada? X yerine eksi bir yazdık. F eksi bir kaçtı? iki. Evet. Eksi bir eksi dört noktasından geçer. Yok, geçmiyor. O yüzden cevabımız ne olmuş oluyor? Yalnız iki olmuş oluyor. Bolu olmuş oluyor.